Bir gün gelmişti. Facettin abi Lumina'yı nerelere götürdü? Facettin abi Lumina'yı İtalya'ya götürdü. Selamünaleyküm. Ben Lumina arkadaşlar. Sizinle birlikte yeni bir şehir, yeni bir serideyiz. Diğer şehrin işi niye bitti? Niye video çekmiyorum? Bir sürü kafamızda sorunlar var. Şu yaz saatinde birazcık falan değişti falan filan oldu. İşlerimiz çıktı bayağı bir. O yüzden yani düzenli bir şey yapamadım. Sonra da işte böyle bir şey buldum, düzenli bir şey yaptık işte. Ama en sonunda buraya geldik. Serimiz niye bitti? Yüklediğim Minecraft serisi silindi ve geri yükleyemiyorum Minecraft'ı, nedense bilmiyorum, sorun çıktı. Bu yüzden o şehir yıkıldı ve öldü. Ben de artık yeni bir şehir yapmaya karar verdim. Daha güzel, daha teknolojik şeyler yapacağım. Öyle eski şeyleri de yapmayacağım. Hem de bildiğiniz daha da büyük yapılar yapacağım. Daha da büyük bir şehir yapacağım. Evet. Karşınızda İtalya'dayız. Facettin abi beni İtalya'ya gönderdi. <laughs> Şuradan izin belgemiz lazım ya. İzin belgesi yapacağım şuradan bir tane. Abi farkındaysanız izin belgesi lazım. Şu işte. İzin belgesi görüyor musunuz? İtalya'da. İnşallah anlamazlar. Tabi niye yineki gibi evler ben yapacağım. İtalya. İnşallah anlamazlar askerler. Bayağı bir asker olmuş lan. Neyse. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Nasıl ses lan? <clears throat> Ben pasaportum vardı da gireceğim miyim? Niye ses vermiyor lan? Neyse koyuyorum buraya. Koydum. Gidebilir miyim? Git lan. Hı. Ne değişik askerler var lan. Oğlum bir de bariyer kurmuşlar lan. Oraya demir kapı yapmış. Allah!
Evet, açıldı biraz. Neyse. Biz nerede mi kalacağız? Ben bir tane apartmanda kalmayı düşünüyorum da hiç param yok lan. Uy. Bari buraya hiç taşınan yokmuş. Bana öyle dediler de vallahi şu ev almak bir bakayım ya. Bir bakayım dur. Çalmıyor yalan, bir tane bakacağız. İçine bakan yok, içi kilitli galiba. Evet. Kilitli. Basıyorum da hiç açılmıyor, bilmiyorum. Bir komut yazsınlar neyse. Oy, güzelmiş ha. Bunun içinde niye lan baş yok lan? Bence kötü olmuş. Niye biliyor musunuz? Mesela gece yüzeceğiniz buradan şey olmuyor. Ha diyorsunuz ki gece soğuk nasıl yüzeceğiz? Ne bileyim oğlum. Rusya'da o kadar çok soğuk ülke var ama orada yüzüyorlar. Bak şu apartman güzelmiş. Aa. Lale. <laughs> O espri yapmayacağım. Açıldı. Yeni kapılar gelmiş ha. Oğlum var ya, ben çok güzel yaparım. Arkadaşlar daha bunun ev sahibi falan hiçbir şey gelmedi. Bu şehri daha yapacakmışık. Ondan sonra geleceklermiş. Şimdi bana söylediler ki burada bir tane okul varmış. Okul. Oy. Bu okulu ilk katını bitirmemi söylediler. Ben de bitireceğim. Bu bitmez. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar. Alacağım şöyle. Şuradan. Ve başlayalım. Biraz sınıflar büyük yapak da hemen bitsin lan. Akıllılık. Çok akıllıyım ya. Biraz büyük yapak. Şu kadar yeter. Geri kalanın hepsini yapak. Hemen bitsin. En büyük sınıf bura galiba. Yok ya, tam gibi gözüküyor. Evet, tam. Tam şuradan. Ana! Zemini kırdık. Lan. Neredeyim anasını? Ne yapmışlar lan buraya? Neyse. Hadi işimize odaklanalım. Hadi bir hesap yapalım. Şöyle. Şurada. Hadi bakalım. Tam hizasını biraz oldu. Devam ediyoruz.
Aynı mı yaptık? Aynı yaptık. Ve aynı büyüklükte. Tamam, güzel arkadaşlar. Şimdi buranın her yerini kaplayacağız. Ama ilk önce şuradan bir tane zemin parçası. Bunu koyak, bizden bilmesinler. Arkadaşlar ben bunların duvarlarını falan yapıp geleyim. Boom. Geldim arkadaşlar. Evet. Bitti. Şurayı yapmadım da. Şöyle göstereyim. Ha, arkadaşlar ben sadece bu arada dışını yapacağım. Yarın ise içindeki eşyalar gelecek tabii ki de. Ne bekliyordunuz? Falan bitireyim ben. Evet arkadaşlar, hepsini bitirdik. Ne bekliyordunuz? He? Videoyu açıp buraya yapmamı mı bekliyordunuz? 30 dakika sürerdi boş şey için. Bu arada ben gidiyorum. <clears throat> Yarın yine de video atacağım. Onda da eşyalar gelecek. Okul tamamını yapacağım zaten. Görüşürük. Evin de bu da <laughs> belediyenin verdiği eve bak. Buradan laptopumdan şey yapacağım. Neyse. Şuradan açalım bilgisayarımızı. Şöyle şöyle girelim. Şunu süper, şunu süper select, şunu süper select, şunu süper select. Tamam, bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bütün videoları size gelebilir. Görüşürüz. Bay bay.